Maestro çok meşgul olduğunuzu söyleyince telekonferansa bile razı olmuştuk Murat Bey.
Maestro da en az benim kadar meşgul aslında. Aynı projede çalışıyoruz biliyorsunuz.
Evet biliyoruz. Müziğin İstanbul'la buluşması büyük gösteriyle gerçekleşecek. Heyecanla bekliyoruz.
Burada aynı projede çalışanlar sadece ikimiz değiliz. Murat Bey şan öğrencisini de getirmiş.
Sahi mi?
Hı hı.
Aa, bunu bilmiyordum. Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Kemancı arkadaşımız bize eşlik edecek. Yaylıların önemini hepimiz biliyoruz. Ağırlıkla akışın orta bölümünde devreye girecekler. Sonlara doğru ritim başka yöne doğru akıyor.
Tentereman ortalara kayıyor o zaman diyebilir miyiz?
Efendim? Müsaadenizle.
Tabii ki.
Tabii. Tabii. Elektronik müzikten tamamen uzak durmayı mı düşünüyorsunuz Murat Hoca? Bir söyleyişinizde bu tarza pek sıcak bakmadığınızı duymuştum. Peki bu projenizde elektronik müziğe yer vermeyi düşünüyor musunuz?
Ne çok konuştunuz.
Elektronik müziğin yer alması söz konusu tabii.
Memleketimi kurtarıyorsunuz.
Bazı görüşler klasik müziğin içinde de bir çeşit elektronik müzik refleksiyonu olduğunu belirtir.
Dışarıda çok güzel hava var be Murat Hoca.
Ama ben saf, katıksız bir tını yakalama peşindeyim.
Bayan Akpınar lütfen. Bayan Akpınar. Bayan Akpınar lütfen. Bayan Akpınar.
Bu farklı bir tarz anladığım kadarıyla.
Bayan Akpınar lütfen.
Değil mi Murat Bey?
Öyle mi?
Bakın, doktora tezimde bu konuyu işliyorum. Batı formlarının Türk müziği üzerindeki etkileri.
Murat, sizin Fransa'da verdiğiniz konferans bunu da içermiyor muydu? Batı-Doğu karşılaştırması yapmıştınız.
Evet, doğru.
Aa, bunu duyduğuma çok sevindim. Sizden yardım alabilir miyim Murat Hoca?
Ha, neden olmasın?
Bay Turalı, Murat Turalı. Bay Murat Turalı, Bay Murat Turalı. Bay diyorum Murat Turalı. Murat Turalı. Bay Turalı.
2 dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Bay Turalı.
Müsaadenizle. Gel.
Bu ne şimdi?
Bu. Murat Hoca diyor. Dışarıda güneş var diyor. Ava var diyor.
Doğru dürüst yazmamışsın bile.
Evet yazmadım. İki yanlışı sen bul diye.
Oturup çalışması gereken biri çocukça oyunlar oynuyor.
Ama Murat Hoca ya. Ben burada daraldım. Hem sen de bir ava al. Kocaman yer hiç dolaştın mı?
Burada durma o zaman.
İyi. Sen gelmeyeceksen. Ben gideyim bari dışarı.
Burada çalışamıyorsan yukarıda çalışırsın demek istedim.
Ne çalışacağım?
Hasret. Hala bu soruyu sormam beni delirtiyor.
Ya bari 2 dakika atlara baksaydım. 3 dakika çimenlere uzansaydım. Bak gölde kayıklar da var burada.
Hepsini yapabilirsin. Çalışmaya son veririz. Sen kalan zamanını onları yaparak geçirirsin. Döndüğümüzde de ben seni cici mahallene bırakırım.
Zalimsin sen. Zalim.
Zalim. Zalim. Ben. Ben seni sahneye çıkaracağım. Hayatını değiştireceğim. Zalimlik mi bu?
Peki sen ne kazanacaksın bundan?
Sen sahneye çıkarsan ben ne kazanacağım başarı duygusundan başka?
Başka bir şey kazanmayacağım mı?
Sen çıksan da çıkmasan da aynı şey. Elime ekstra bir şey geçmeyecek ki.
Benim gidip çalışmam lazım. Seninle konuşarak kaybedecek vaktim yok benim burada.
İyi o zaman.